Büyükşehir Belediye Konservatuvarı'nda yer alan 7 bölüm 29 branşta yarı yıl sınavları yapıldı. Jüriler, öğrencilerin dönem içerisindeki performanslarını ve öğrendikleri bilgileri ölçen sorulardan oluşan sınav gerçekleştirdi.
Na.
Yaklaşık 480 öğrencinin girdiği sınavlarda öğrenciler heyecanla sıranın kendilerine gelmesini beklerken, veliler de bu heyecana ortak oldu. Yarı yıl sınavları, yıl sonu sınavları ile direkt toplanmakta ve alınan sonucun aritmetik ortalaması alınarak 70 puan ve üzeri alan öğrencilerin yıl sonunda bir üst sınıfa geçmesine imkan sağlıyor.
Na. Na.
Na.